Video Capture Card aramaya geldim. Ama bulamıyorum ya. Varsa da çok pahalı, büyüklerinden oluyor. Eski videolarımı, gemide çektiğim videoları yayınlamak istiyorum internette ama bulamıyorum. Eğer elinizde kullanmadığınız e, varsa Video Capture Card, rica edeceğim. Bana gönderin onları. En iyi şekilde değerlendireceğim. Garanti verebilirim. <laughs>
Beyefendi, çekim yapmak yasak.
Öyle mi? Yasak mı? Tamam, kapatayım. Pardon.
Onu silerseniz.